Son zamanlarda gündemde olan özür dileme muhabbetiniz var. Yanlış yanlış e, düşündüğümüzü düşünüyor musunuz yoksa kendinizi açıklamak ister misiniz?
Şimdi öncelikle bütün Türk halkından özür dilemediğim için özür diliyorum. <laughs> Buradan çeken falan varsa. Ya şöyle bir şey, şimdi orada tabii canlı yayın, canlı yayın heyecanı. Ee, bir de hemen yanımızdaki arkadaşımıza geçmesi lazım falan, zamansal sıkıntılar da var orada. Ee, o yüzden böyle söylemek istediğimi tam söyleyemeyip yanlış anlaşılmışım biraz. Ee, minnet etmem gibi bir kelime çıkmış ağzımdan canlı yayında. Ee, olabilir, canlı yayın heyecanıdır ama e, söylemek istediğim şey orada özür çok değerli bir şey, çok özel bir şey benim için. Ee, benim annemin babamın bana öğrettiği, bir kişiden özür diliyorsan eğer bir hatayı bir kere yapacaksın demektir. Bunun teminatını veriyorsun demektir. Ve e, bir daha aynı kişinin karşısına geçip aynı hatadan dolayı özür dilersen bu benim için daha büyük bir utanç olur. O yüzden özür kısmını en sona bırakırım. Önce bir gönül almaya çalışırım. Olayım odur. O yüzden özür dilemem dedim. Ama özür dilerim tabii ki. Yani yirmi yedi yaşındayım, herhalde bu yaşa özür dilemeden <laughs> gelmiş olmam imkansız olur.